Îro roja şeşemîn a nobeta me ji bo parastina Rojava ye. Îro ji bo piştgiriyê hevalê me ji Amedê Yenîşehîr hevserokê DEM Partiyê û rêxistina xwe bi me re ne. Em ji wan dibên bi xêr hatin. Dayikê Aşitiyê nav me de ne. Em ji wan jî dibêjim û bi xêr bêjim û bi xêrê hatine. Îro di roja şeşemîn de ji bo axaftina xwe bike em mîkrofonê didin heval Celalettin Erkmen.
Spas. Evet değerli arkadaşlar, Rojava ile ilgili nöbet eylemimizin 6. gününde bizim bu oturma eylemimize nöbete güç veren merkez ilçeden katılım gösteren arkadaşlarımıza, yine Ahmet'ten Yenişehir'den bu eylemimize katkı sunan arkadaşlarımıza hepsine hoş geldiniz diyorum. Özellikle barışın, özgürlüğün, onurlu birlikteliğinin teminatı olan kadın yoldaşlarımı, genç arkadaşlarımı, Suruç halkını, tüm katılımcıları saygıyla selamlıyor, hoş geldiniz diyorum. Değerli arkadaşlar, özellikle dünyada son dönemde gelişen ve yine uluslararası güçlerin çıkar ve menfaatleri gereği Üçüncü Dünya Savaşı'nın olduğu günümüzde özellikle sıcak savaşın yaşandığı Orta Doğu halklarının Orta Doğu coğrafyasını uluslararası güçler çıkar ve menfaatleri için kan gölüne çevirme projeleri uzun süreden beri devam ediyor. Ancak bunlar uzun süreden beri yüzyıllardır halklara, dünya halklarına, Orta Doğu halklarına, kendi ülkelerine kattıkları hiçbir şey yok. Ölüm, imha, savaş dışında dayattıkları hiçbir projeleri yok.
Konuşmaya devam edebiliriz.
Devam, devam.
Devam edeceğim.
Devam, devam.
Öyle mi?
Konuşma devam.
Değerli arkadaşlar, yine Şengay Paktı'yla NATO Paktı'nın da aslında özü itibariyle farklı farklı yapılar görülseler bile yine bunlar ülkelerdeki emekçilerin emeğini sömürerek, ülkelerini dünyayı savaş alanına çıkararak menfaatlerini aramaktadırlar. Ancak üçüncü yol dediğimiz Sayın Öcalan'ın da model olarak sunduğu ve Suriye'de de yaşam bulan Rojava'daki model aslında Kürtleri, oradaki Arap halkını, Ezidileri, farklı anlayıştaki, farklı kültürdeki insanların imhası, yok edilişleri demokratik bir yaşamı yaşama müsaade etmemelerinin yanı sıra uluslararası güçlerin saldırısının temel sebebi dünyada NATO ve Şangay ülkelerine karşı rol model olan demokratik özerklik, demokratik cumhuriyet, farklı dilden, farklı renkten, farklı inançtan insanların bir model olarak sundukları modele karşı yapılan bir saldırıdır. Dolayısıyla bizim bunu kabul etmemiz mümkün değildir. Hemen yanımızda bizlerin bir parçası olan suni bir biçimde ülkeyi bölen, bizi birbirimizden ayıran, karşı tarafta kardeşlerimizi yüzyıllardır birlikte yaşadığımız, aynı kan bağıyla, aynı değerlerle birbirimize bağlı olduğumuz insanların değerlerinin imha edildiği, yaşamlarına müsaade edilmediği bir dönemde bizim bunları seyretmemizi beklemek, bunlara seyretmemizi istemek bizim açımızdan asla kabul edilir bir durum değil. Şartlar, koşullar ne olursa olsun Rojava bakmaya kıyamadığımız gençlerimizin ödedikleri bedelin açığa çıktığı bir kazanımdır. Her şeye rağmen şartlar, koşullar ne olursa olsun bunu korumak, kollamak her vicdan sahibi insanın görevidir. Dolayısıyla biz bunların imha edilmesine seyirci kalamayız, kalmayacağız. Nöbet eylemimizi her koşulda demokratik tepkimizi, söylemlerimizi sonuna kadar göstereceğiz. Bin yıllardır birlikte yaşadığımız insanları sınır komşu olarak tehlikeli zanneden, tehlikeli gören anlayış bizi IŞİD'e komşu etmeye, mahkum etmeye çalışıyor. Bu bizler açısından kabul edilecek bir durum değildir. Biz sonuna kadar halkların birlikteliğine, özgür yaşamı esas alacağız. Rojava'da oluşan oluşum, Suriye'de oluşacak iktidar, oradaki farklı kültürdeki insanların birlikte, hep birlikte, hep beraber demokratik, özgür, onurlu birlikteliği bizim açımızdan vazgeçilmezdir. Yine bu orada bu barışın sağlanması, böyle bir inşa ancak kendi topraklarımız üzerindeki barışın sağlanmasıyla mümkün olabilecektir. Dolayısıyla AKP ve MHP iktidarının söylediği bir bütün olarak arkasında çok iyi niyet olmaması bilindiği halde bizler tarafından işaret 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 ettiği tek şey çok doğru ve yerindedir. Bu ülkede barış sağlanacaksa bu halkın yer yer irade beyanında bulunduğu Sayın Öcalan'ın yaşam koşulları değiştirilmelidir. Barış görüşmelerine katılmalıdır. Ancak bu şekilde bu ülkede barışın gelmesi mümkündür diyorum. Hepinizi bu duygularla selamlıyorum. Sonuna kadar hep birlikte, hep bir beraber dayanışma içerisinde olacağız. Rojava bizim kazanımımızdır. Rojava biziz. Sonuna kadar arkasındayız bu haklı mücadelenin diyorum. Tekrar katılımınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim.
Barış görüşmelerine de değinmek istersin.
Konuşma sıra ben değil. Ji bo axaftina wî em spas dikin ji heval Celalettin Erkmen. Niha jî ji bo axaftina wî Hevserokê Dem Partiyê yê Yenîşehîr Amedê Birêz Ramazan Demir em mikrofonê dirêj wî dikin.
Evet. Ben de basındaki bütün arkadaşların emeklerine, barış annelerine ve bütün halkımıza sevgi ve selamlarımızı iletiyoruz. 1850'lerden sonra kapitalizmin şafağında uluslar meydana geldi. Bu ulusların meydana gelişiyle belli bir süre 100 yıllık bir mücadelenin sonucunda şekillenen, Orta Doğu'da şekillenen coğrafyanın farklı bir boyuta çekildiği gerçeği ortaya çıktı. Bu gerçeğin ortaya kaldırılmasıyla birlikte emperyal güçlerin Orta Doğu'yu parçalama, bölme ve kendi menfaat ve çıkarları doğrultusunda ağırlıklı olarak yeraltı zenginlik kaynaklarını kendi saflarına çekme adına bir şeyler gerçekleştiriyorlar. Biz de 10 yıl önce Rojava'da bir Kürt halkının oluşumu meydana geldi ve bugün yine devam ediyor ve bu 10 yıl bir 10 yıl sonra daha da bu devam edecektir. Bu mücadelemiz sonuna kadar gidecektir. Ben de diyorum ki Türkiye'de Türk halklarının Orta Doğu'da bütün Orta Doğu ezilen halkların bir araya gelerek Orta Doğu'ya Öcalan'ın da ortaya koyduğu paradigma doğrultusunda bunu bir şekilde ortaya koyarak Orta Doğu halklarına büyük bir barışı Orta Doğu haklarına barışı, demokrasi ve gerçek anlamda federasyon gibi türü durumları ortaya koyabilirler. Öcalan'ın ortaya koyduğu Orta Doğu haklarının tümünü kapsayacak bir şekilde bir programdır ve de biz istiyoruz ki bu program bir an evvel ortaya girsin. Celalettin arkadaşımızın da değindiği gibi var olan bu mücadele şekli bizzat kendi hükümet, AKP hükümeti tarafından da Öcalan'ın serbest bırakılmasıyla ilgili bir girişimler meydana geliyor. Umarız ki bu iyiye doğru gider, büyük bir başarı elde edilir ve yine de diyoruz ki biz var oldukça ve Kürt halkı Rojava'ya her hafta, her gün burada bir toplantıyla bir araya gelerek Orta Doğu'ya, Orta Doğu halklarının hepsine seslenerek kendi varlıklarını göstermeye çalışacaktır. Teşekkür ediyorum.
Em spas dikin ji heval Ramazan. Ji bo wek heval zanin îro salvegera qetlîama Roboskiyê ji bo metna daxuyaniya çapemeniyê bixwîne mikrofonê didin dem hevserokê DDP Mahmut Manas.
Ben de bütün katılımcı arkadaşları saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, hepimizin bildiği gibi bugün nöbetimizin 6. gününde. Bugün de söyledik, yarın da söyleyeceğiz. Bu savaş devam ettiği sürece bu nöbetimiz burada devam edecektir. Biliyorsunuz bir çağrım da mevcut iktidaradır. Kürtler tarih boyunca kimseye zulmetmemiş, kimsenin hakkını gasp etmemiş ama ne hikmetse bugün AKP iktidarı hiçbir sıkıntısı yok, bir derdi yokmuş gibi hep Kürtleri yok etme, imha etmek için çaba gösteriyor. Bugün ülkede sıkıntılar boy gösteriyor. Ekonomik kriz yaşanıyor. Bugün askeri ücret bir çocuğun aylık harçlığı değildir. Askeri ücretini ödeyemeyen, bir emekli maaşını ödeyemeyen bir iktidar hep işini gücünü bırakmış sadece Kürtlerin yok olmasıyla uğraşıyor. Yok oysa öyle değil. Çünkü bugün eğer bu ülkenin refaha kavuşması için, bu halkların refah düzeyine ulaşabilmesi için her şeyden önce Kürtlerle diyalog kuracaksın, barış isteyeceksin, barış yolunu açacaksın. Bu işin çözümü barıştan, diyalogtan geçer. Bugün Rojava'da bunda 10 yıl önce yine aynısı IŞİD çeteleri tarafından katledilen insanlar, katledenler bugün her tarafta muhatap alınıyor. Türkiye hükümeti dahi onlarla her türlü komşuluk yapma, onlarla beraber yürümeyi kabul eden bir iktidar ama Kürtlere gelince maalesef Kürtleri hep yok saymaktadır. Onun için biz hükümetin bu tavrından dolayı kınıyoruz. Diyoruz ki eğer bir refah düzeyi istiyorsanız buyurun, Kürtlerle diyalog yolu açıktır. Diyalog yolu da İmralı'da geçer. İmralı'da da muhatap Sayın Öcalan'dır. Şimdi Roboski ile ilgili basın açıklamamızı okuyorum. Basına ve kamuoyuna. 28 Aralık 2011 tarihinde gerçekleşen Roboski katliamının üzerinde bir yıl daha geçti. Ancak aradan geçen zaman dilimine rağmen Roboski bugün hala öncesi ve sonrasıyla hafızalarımızdaki yerini koruyor. Her şeyden önce katliamdan yaşamını yitirenleri bir kez daha saygıyla anıyor, halkımızın acısını paylaşıyoruz. Hiç şüphesiz Roboski katliamına ilişkin acımız da öfkemiz de ilk günkü kadar taze ve büyüktür. Aradan geçen 13 yıla rağmen Roboski'ye hala adaletin gelmemiş olması ve bu haklılığımızın göstergesidir. Katliamın ilk gününden bu yana yaşanan gelişmeler ve bugün varılan nokta bizlere Roboski katliamının nasıl ve ne amaçla gerçekleştiğini çok daha iyi anlamaktadır. Siyasal iktidarın tüm mekanizmaların devreye sokarak katliamın üstünü örtme çabaları, yargı sürecinin sürüncemeye bırakılması, dönemin başkanı Erdoğan'ın Genelkurmay Başkanı'na katliam sonrası teşekkür etmesi ve diğerleri. Özetle Roboski katliamında varılan nokta toplum vicdanının enkaz altında bırakılması ve hesap vermek yerine inkar siyasetinde ısrar oldu. Ancak görüyoruz ki aradan geçen 13 yıla rağmen siyasal iktidarın Roboski tahammülsüzlüğü hala devam etmektedir. Roboski derin kapatılması, Roboski anıtının işgalci kıyımlar eliyle yıkılması bu tahammülsüzlüğün en çarpıcı şekilde gözler önünde serdi. Kürt düşmanlığı üzerine kurulu bir tahammülsüzlüğün temelinde hafızalaştırma arayışı olduğu unutulmamalıdır. İnsanlık dışı uygulamalar yok saymak, unutmak ya da üstünü kapatmak mümkün değildir. Sadece geçmişle değil, bugün yaşananlarda yüzleşmek Hakikatler ortaya çıkarmak vazgeçemeyeceğimiz bir amaçtır. Roboski katliamının üzerinde ne kadar zaman geçerse geçsin bu katliamın failleri yargı önüne çıkarılarak cezalandırmadan kalıcı, adil ve onarıcı bir toplumsal huzur sağlanmayacaktır. Bu doğrultuda bir kez daha vurguluyoruz. Belgimizde derin bir iz bırakan Roboski katliamından hakikat ortaya çıkarılmalı ve failler tespit edilerek hesap verilmelidir. Yüzleşme gerçekleşmedikçe de Roboski için adalet demeye devam edeceğiz. Basın açıklamamız burada sona ermiştir. Bütün katılımcı arkadaşlara teşekkür ediyoruz.